Sade bilmekle olmuyor, tatbik de lazımdır. Kur'an-ı Azimüşşan başta iman emrediyor. Sonra beş vakit namazı emrediyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ekimus salate. İşte bu emirdir. Bu emir namazı farz ediyor bize. Bunun gibi Bismillah. Ve e'iddu lehum messetâtun min kuvvetin. Ey müminler, e'iddu hazırlayın. Lehum, düşmanlar için. Ne hazırlayın? Ma. Ol bir kuvveti ki istata'tum, kadir olduğunuz, yani gücünüzün yettiği kuvveti hazırlayın.